Biraz da.
Ha?
Ya masa biraz daha iyi ben hallettim lan.
Ben bir açıklama alacak mıyım?
Ya hocam vallahi var ya. Vay yavrum çiviye bak. Hı?
Hocam bir girişe de E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gençlerimizle birlikte açalım. Gel tut bakalım şimdi.
Evet. Hadi bir alkışla sen de al.
Bundan sonra bilgisayar derslerimiz burada mı işlenecek?
Evet efendim, teknoloji alanında artık bilgisayar derslerimizi arkadaşlarımız sınıf ünitemiz var. Var. Ee, okulda olduğu için efendim buraya da direkt Wi-Fi ağlarına verilebilir, sıkıntı olmuyor.
Şimdi burada uygulamalı olarak çok güzel. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun hepiniz için. Seni şu tarafa alabilir miyim?
Aslında bölgede ilk bilgisayar sınıfı şu an. Ee, köy okullarında biz teknolojik farkındalık oluşturmak için köy okullarına bilgisayar sınıfı açmayı planlamıştık. Ee, bilgisayar sınıfı olmayan bir sınıf önceliğimizdi bizim aslında ve bu okulda da bilgisayar sınıfı olmadığı için dersleri var ama sınıf yoktu. O yüzden de e, böyle bir projeye başlattık işin aslında ve sonuç itibariyle güzel bir sınıf oluşturduk. Bizim yaklaşık bir beş altı ayımız aldı bu süreç çünkü bilgisayarların hazırlanması, kurulumu, konfigürasyonu, işte satın alımlarının yapılması. Çünkü tamamıyla her şey yeniden alındı, yapıldı. Yaklaşık bir beş altı ayımızı aldı yani. on beş tane gayet güzel iş bilgisayarları bunlar. Normal evde kullanılan değil ama iş bilgisayarı diye geçiyor bunlar. Teknolojik farkındalık oluşturmak amacıyla sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdik.
Bu sınıf çok sevdik. E, Biz eskiden bilişim dersimizi tahtadan işliyorduk ama artık bilgisayardan işleyeceğimiz için de mutluyuz.
Sınıf mükemmel, e, şey e, öğrenciler için de faydalı oldu ders çalışmaları için, bilişim öğrenmek için.
Daha önce nasıl öğreniyordunuz?
Daha önceden tahtadan işliyorduk. Hocalar bize video izletiyordu. Şimdi de bilgisayarlardan daha kolay e, yolla öğren öğrenmemizi sağlıyor.
beş yüz.